Bugün size güzel bir beslenme programı verelim. Bu beslenme programı hem sizi çok tok tutsun, hem hiç gözünüz bir şeyde kalmasın, hem de enerjiniz çok yüksek olsun. Ertesi güne de bir yarım kilo kilo verin. İster misiniz? <laughs> Değil mi?
İstemeyen var mı? Yok, isteyen var mı?
Yok. Bak bir kişi istemiyor.
Bir görelim elleri. Harika, herkes istiyor. Harikasınız. Peki.
O zaman şöyle yapıyoruz. Sabahleyin bir dilim peynir veya bir yumurta, yanına iki dilim kepekli veya bir çavdar ekmeği, bol maydanoz, dereotu koyuyorsunuz. 3-4 tane de zeytin koyuyorsunuz. Şekersiz çayla birlikte bunu tüketebilirsiniz. Sevdiniz mi bunu? Bunu zaten herkes bu şekilde yapıyor muhtemelen. 2 dilim ekmek, bir dilim peynir veya yumurta, yanına bol maydanoz, tere, dereotu, böyle güzel bir kahvaltı, yeşillik. 3-4 tane de zeytin yiyorsunuz. Saat kaçta yiyoruz bunu? 7.30-8 gibi yedik diyelim. O zaman saat 10 gibi acıktığımızda ne yapıyoruz? Bir bardak süt içiyoruz ama bardağımızın ölçüsü ne kadar? Çay bardağı kadar süt içiyorsunuz.
Süt.
Süt.
Peki bir şey soracağım. Süt bazen ishal yapabiliyor bize. Bu bizde bir sorun olduğunu mu gösteriyor? Süt içmeyelim mi bu durumda?
Hayır, sütü için bu durumda vücutta laktoza karşı bir intolerans olabilir ve sütün şekerin adı laktozdur. Laktoz intoleransından dolayı ishal oluyor olabilirsiniz. Burada laktozsuz sütler var. Bunları tercih edebilirsiniz. Veya yoğurt da kullanabilirsiniz burada. Şimdi neden ben sütü bu öğüne koyuyorum biliyor musunuz Ayda?
Neden?
Çünkü süt bu saatte alındığında öğlenki açlığı çok güzel dengeler. Yani öğlene daha tok girersiniz ve daha az yeme ihtiyacınız olur. Özellikle içerisine bir çay kaşığı kadar da kahve koyarsanız, çok fazla değil ama, sütün çay kaşığı kadar kahve, o da metabolizmanızın birazcık hızlanmasını sağlar kafeinden dolayı.
Sütün içine bir çay kaşığı kahve.
Bunu bu şekilde içebilirsiniz ya da sadece süt ya da yoğurt olarak da tercih edebilirsiniz. Öğlen yemeği oldu, acıktınız, ne yiyeceksiniz? Öğlenleyin güzel bir et yiyelim. Mesela ızgara, tavuk eti olabilir, kuzu eti olabilir, balık olabilir veya eğer sabah yumurta yemediyseniz öğlenleyin yumurta olabilir bir protein kaynağı olarak.
Hiç yağ almadık zaten gün içinde. Yağ hiç almadık. Belki peynirden biraz.
Ama peynir yedik, peynir, zeytin yedik, oradan gelen yağ var. Burada da ızgara bir et, tavuk, balık. Yanına yine bir iki dilim ekmek koyalım. Yanına bol salata, bir bardak ayran. Bunu beğenmeyen var mı? Bununla doymam diyen var mı? Yok.
Doyarız herhalde, değil mi?
Değil mi?
Hadi gene iyisin, sesimi çıkarmıyorum.
Değil mi? <laughs> Eti verdik çünkü ben. <laughs> Sonra ikindi oldu, acıkıyorsunuz. Az önceki karışımımızı kullanalım. 2 kaşık yulaf ezmesi, yanına bir kase yoğurt, yanına da bir yarım greyfurt veya bir tane portakal koyun. Bu da sizi doyurur, değil mi?
Ne zaman yiyelim bu portakalı ya da greyfurtu?
Saat 4-5 gibi yiyebilirsiniz.
Yemekten ne kadar sonra?
Yemek, eğer doymadıysanız meyveyi yemekten hemen sonra yiyebilirsiniz.
Çünkü doymadığınızda gözünüz ikinci tabakta kalır. İkinci tabak bir yemekte nereden baksanız 300-350 kalori bir enerji içerir. Ama bir meyve ortalama 50-60 kaloridir. Doymadığınızda meyve saatim gelmedi deyip ikinci tabak yemek yiyeceğinizde bir meyve yediğinizde ve üzerine bir bardak su içtiğinizde inanılmaz kendinizi doymuş ve tok hissedersiniz. O nedenle meyveyi istediğiniz saatte yiyebilirsiniz. Bizim önerimiz hani tatlı canınız istediğinizde tatlı yerine meyveyi seçin diyoruz ama doymadığınızda yemekten hemen sonra da yiyebilirsiniz. Özellikle ikindi öğününde verdiğim bu 2 kaşık yulaf, bir bardak yoğurt ve greyfurt veya portakal bu akşam öğününe gerçekten daha tok girmenizi sağlar. Ve akşam ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Birazcık azaltıyoruz. Mesela akşam hem mide bağırsak sistemi de birazcık yavaşlamaya başlıyor. Onu da yormayalım. Ne yapalım? Bir kase çorba. Herhangi bir çorba olabilir bu. Yanına 4-5 yemek kaşığı zeytinyağlı bir sebze yemeği. Bakın yaz geliyor. Ne güzel semizotları çıktı, enginarlar çıktı. Akşama güzel bir yoğurtlu semizotu yapabilirsiniz. Yemeğini de yapabilirsiniz, salatasını da yapabilirsiniz. Yanına güzel bir zeytinyağlı yemek. Herkesle birlikte sofraya oturuyorsunuz. Bakın kendiniz için özel bir yemek yapmıyorsunuz. Yanına yine güzel bir kase yoğurt yersiniz. Üzerine de bir tane meyve yediğinizde emin olun ertesi gün yarım kilo eksik kalkarsınız.
Yarım kilo. Peki bu yarım kilo sudan mı vermiş olacağız? Gerçekten kilo vermiş olacak mıyız?
Tabii kilo vermek için özellikle yağ hücrelerinden kilo kaybetmek gerekiyor. Ama şu da bir gerçek, bir yağ hücresinin içi dolu dolu yağ değildir. Bunun %70-80'ini serbest yağ asitlerini kaplar, %20-30'unu da su kaplar. Verilen her kiloda bir miktar sudan bir miktar yağdan gider. Ama bizim tavsiye ettiğimiz %70-80 yağ asiti, %15-20 su kaybı olacak şekilde bir kilo kaybıdır. Burada egzersizi de yaparsak eğer, tabii her şey sadece biliyorsunuz az yemekle olmuyor. Burada biraz hareketi artırıp bir de metabolizmada eğer bir sorun varsa bunu da düzelttiğimizde %70-80 yağ kitlesinden de çok rahat kilo verebilirsiniz.
Ayça böyle anlatınca ne kadar kolay geliyor, değil mi?
Ama çok kolay zaten.
Ama doğru, çünkü Ayça'ya giden bizim izleyicilerimiz hepsinde ben gördüm.
Harika.
Daha bugüne kadar incelmeyen yok.
İncecik incecik. Diyet yapmayı, daha doğrusu dikkat etmeyi beceremiyorum. İş yaşamım, hayatım koşturmayla geçiyor. Ama saat 7'den sonra hiçbir şey yemiyorum ve kilo verdim diyenleri duyuyorum. Bu sağlıklı mı? Bir. İkincisi gerçekten kalıcı kilo verdirir mi?
Şimdi eğer bunu ömür boyu yapacaksa, ömür boyu 7'den sonra hiçbir şey yemeyecekse sağlıklı ve gayet de güzel kilosunu geri almaz. Ama bunu dönemsel olarak yapıyorsa, yani 3 ay ben akşam 7'den sonra hiçbir şey yemeyeceğim, kilomu vereceğim ama 3 ay sonra yemeye başlayacağım derse o zaman kilosunu geri alır. Yani yaptığınız bir şey alışkanlığınız haline gelsin. <clears throat> Evet, şu bilinen bir gerçek. Akşamları metabolizma yavaşlamaya başlar, vücudun dinlenme hormonları yükselmeye başlar ve vücut akşamları daha çok depolamaya geçer. Akşam yemeğini hafif tutmakta fayda var. Az önce size verdiğim örnek menüde de akşamleyin ne yedik? Bir çorba, bir salata, bir zeytinyağı sebze yemeği, bir kase yoğurt yedik. Eti ne yaptık? Öğlene bıraktık ki sindirimi daha iyi olsun diyerekten. Akşamları daha hafif yemekte her zaman fayda var. Ama bizim geleneksel kültürümüz ne? Sabah kahvaltısını herkes dağınık yapar ama akşam yemeğinde bütün aile bir aradadır ve çok ağır yemekler yenir. Ve bunları artık tavsiye etmiyoruz ve ben hatta şunu öneriyorum. Diyorum ki geleneksel yeme şeklimizi değiştirelim.
Sabah kahvaltısını bütün ailenin bir arada olduğu bir öğün yapalım ama akşam yemeğini biraz es geçelim.
Mümkünse. Peki bu da bir zayıflama tüyosuydu.
Suyu...
Bunlara devam edelim istiyorum.
Evet, ben de suyu soracağım. Yani bu su içme, su içme, su içme, hadi su iç, su içme değil, su iç, su iç, su iç. Habire su içe içe zayıflıyor muyuz?
Evet, zayıflıyoruz. Şimdi insan vücudunun %70'i su. Su bizim vücudumuz için gerçekten çok önemli. Zayıflamak için, yediğimiz yiyeceklerin mide bağırsak sisteminde iletimi için, böbreklerin çalışması için, karaciğerin çalışması için vücut suya ihtiyaç duyuyor. Bir insan açlığa 40 gün dayanıyor, susuzluğa 7 gün dayanıyor. Zayıflamak istiyorsanız günde en az 8 bardak, mümkünse 12 bardak su içeceksiniz. Ve suyu yemekle birlikte içeceksiniz. Bakın bu çok büyük bir şehir efsanesi ve bu bir yanlış. Yemekle su içilmez, bu yanlış. Yemekle birlikte su içebilirsiniz. Çünkü yemekle birlikte içtiğiniz su yeme hızınızı yavaşlatır.
Yemeğin yerini tutuyor değil mi? Yani midede yer tutuyor sonuçta.
Evet, evet, yer tutuyor ve mideyi hacim oluşturuyor.
Midede hacim oluşturduğu için
Ve beyinle mide arasında doyma sinyali kaç dakikada gidiyor? 20 dakikada gidiyor. Siz bunu suyu bir tarafa atıp sadece yemek yerseniz ne olur? Çabucak biter yemeğiniz. Ama yanına her lokmada bir yudum su koyduğunuzda daha doymuş hissedersiniz, midenizde hacim kaplar ve aynı zamanda yemekle birlikte yediğiniz gıdaların da bağırsak sisteminde iletilmesi daha kolay olur. Kabızlığa karşı da birebir çözümdür. Ben çayı bile suyla içiyorum, biliyor musunuz Zahide?
çayı bile suyla.
Evet, bir
Vallahi.
Harika.
yudum çaydan bir yudum sudan.
Ayça ama bize ağzımıza koyacak bir şeyler lazım. Senden bir tarif istiyoruz. Sağlıklı, zayıflatan mümkünse, hatta bu zayıflamayı sadece yediğimizde değil, ilerleyen saatlerde de bizi tok tutsun.
Evet, bence gece de yiyebilelim ki böyle bizi hem şişmanlatmasın hem de böyle uzun süre aç bırakmasın.
Aynen.
Gece.
Ya gece derken tamam gece değil, akşam üstü.
Hayır, senin vereceğin tarif ne zaman yersek yiyelim uzun süre tok tutsun. Bak çok şey istiyoruz senden ama bir tek senden alabiliriz bunun cevabını. Yağı az olsun ama enerjimizi ne istiyorsunuz? Sizin kızınız için sormak istiyorsunuz. Hemen mikrofonu götürelim mi Aytuğ'cum?
Tabii.
Bir dakika. Ha, kilo almasını soracaksınız. Ha, onun için ayrıca bir program yapalım.
Onu bence programdan bitiminden sonra konuşalım.
Tamam.
Çünkü hepimizin derdi zayıflamak. Kızınızın kilo almasını tamam, onu konuşuruz.
Sizin kızınız çok zayıf. Onun için ayrıca tarif verelim. Ama şimdi
Şimdi size muhteşem bir tarif veriyorum. Şimdi ne dedik?
harika.
Semizotu. Semizotunun tam zamanı. Omega 3 açısından inanılmaz zengin bir sebzedir. Beyin damarlarınızı çalıştırır. Kalbinizin kan damarlarınızdaki kanların daha iyi akmasını sağlar. Lif oranı çok yüksektir. Çok sağlıklı bir sebzedir. Bu ana fikri semizotu olsun bu salatamızın. Yapraklarını koparın. Böyle güzelce yıkayın, içerisine koyun. Bunun içerisine ne koyalım? Enginarı hiç çiğ yemeği denediniz mi?
Dün mü yiyordu ne sen? Dün yiyordu.
Yiyordum yiyordum dün.
Zahide dün böyle dip yapraklarının orada bir yerleri yiyordu valla.
Etli etli kısımları vardır onun. Biz İzmirliler çok yaparız bunu diyecekti.
Tabii.
Evet.
<laughs> Evet, kesinlikle. İçerisine 2 tane enginar çiğden ama bol limon sıkarak güzelce bir doğrayın. Ondan sonra içerisine közlenmiş kırmızı biber koyun. İçerisine bir parça ton balığı olabilir veya tuzsuz bir peynir olabilir. Ve bir iki tane ceviz koyabilirsiniz.
Bir avuç nar koyabilirsiniz içerisine. Bu şekilde karıştırın, güzel bir salata yapın kendinize. Ama bunun yanına bir dilim ekmek yemeye özen gösterin ki bu sizi daha uzun süre tok tutsun ve yanına mutlaka ne diyoruz? Bir bardak ayran diyoruz. Şimdi burada yoğurt ve ayranı ben çok kullanıyorum ve çok sık tavsiye ediyorum. Çünkü bunların içerisinde konjüge linoleik asit dediğimiz bir asit var ve bu bizim yağlarımızın yakılmasını hızlandırıyor. Her yemeğinizin yanına yoğurt koyun, cacık yapın, semizotu salataları yapın yoğurtla birlikte. Ama ne zaman yoğurt yemeyeceksiniz biliyor musunuz?
Ne zaman?
Eğer demir eksikliğine bağlı kansızlığınız varsa yoğurdu ana yemekte değil ara yemek olarak tercih edin. Etle birleştiğinde çünkü yoğurt kalsiyum demirin emilimini azaltıyor. Eğer kansızlık sorununuz yoksa yoğurdu mutlaka her yemeğinize koyun. Çünkü bu sizin tokluk sürenizi uzatır ve metabolizmanızı hızlandırır. Ama eğer kansızlık probleminiz varsa eti salatayla birlikte tüketin. Çünkü salatanın içerisinde C vitamini vardır. Bu demirin daha iyi kullanılmasını sağlar. Yoğurdu da ara öğün olarak mutlaka yiyin.